Her anne baba, hatta anneanne baba, dede, babaanne dede ve başkaları da aslında birer çocuk yetiştirme uzmanı diyebiliriz. Çocuklar yetiştirilen bir bitkiden farklı olarak değişik etkiler içerisinde kendi yollarını bulan canlılar. Okul bunu sağladığında şansı artıyor bir çocuğun veya gencin.
Hoş Sohbet'e hoş geldiniz. Ben Tunçer Gülsoy. Bugün çok değerli bir insanla birlikteyiz. Profesör Yankı Yazgan. Ergen ve çocuk psikolojisi üzerine Türkiye'nin en önde gelen isimlerinden birisi. Yankı Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk Tunçer Bey.
Uzun zamandan sonra tekrar bir araya geldik. Gerçekten benim için çok mutluluk.
Aynen.
Kafamda çok önemli sorular var.
<laughs> Umarım önemli sorulara bir şeyler beraber tartışıp zihin açıcı birkaç fikir üretebiliriz.
Birçok insan şu soruyu soruyor. <clears throat> Çocuklarımızı nasıl yetiştirmeliyiz? Değerler değişiyor, teknoloji değişiyor, ahlak değişiyor, kültür değişiyor. Ben de düşündüm, bu çocuk yetiştirme kavramı nasıl bir şey? Bu konunun uzmanı olarak sizden görüşlerinizi rica ediyorum.
Açıkçası bu konunun bir uzmanı olduğunu düşünmüyorum bir kere. Yani kendim olmadığım gibi. Çünkü sonuçta e, bilimin e, ürettiği bilgilerin bilgilerden yararlanılan bir alan.
Hı hı.
E, ama her anne baba e, ve hatta anneanne baba, dede, babaanne dede ve başkaları da aslında birer çocuk yetiştirme uzmanı diyebiliriz. Sadece herkesin farklı bir stili var. E, çünkü çocuklar yetiştirilen bir bitkiden farklı olarak değişik etkiler içerisinde kendi yollarını bulan canlılar ve hayatta o kadar çok faktörün etkisi var ki insanın kim olduğunun belirlenmesinde. Biz bilim alanında daha çok öğrendiklerimiz ya da bulduklarımız belirleyicilerin katkı düzeylerini daha çok anlamaya çalışıyoruz. Örneğin genlerin ne kadar etkisi var veya hangi çocukluk evresinin işte sıfır üç yaş veya sıfır altı yaşla işte ne bileyim on beş yaş arasında bir fark var mı anne babanın veya toplumun değişik kesimlerinin etkileri açısından bunlar üzerine konuşabiliriz aslında şeyde baktığımızda. Yoksa çocuk yetiştirmenin altın bir sırrı olsa ben ben bilmiyorum yani en azından.
Yok öyle bir sırrı.
Hatta yazdığımız bir kitap var. üç yüz soruda çocuğunuz sizden ne bekliyor başlıklı. E, o kitabın ilk şeysi, yani biz çocuk yetiştirme gurusu değiliz. Yani buradaki sorulara cevaplarımızı sadece başka sorular doğurmak üzere yazıyoruz. Ve tam cevapları bulduk derken çocuklar büyüyor ve kendi hayatlarına ilerlemeye başlıyorlar.
Peki o öyle bir laf duydum. Bir çocuğun yetişmesindeki en önemli zaman ilk üç yıldır ya da ilk iki yıldır veya ilk beş yıldır. Ama beşi geçmiyor. İlkokul
Evet, böyle bir kaçan trenler hissi veren, çünkü anne babalıkta en güçlü duygulardan biriyle başlayalım isterseniz aslında yetiştirmemizi en etkileyen diyelim.
<laughs> böyle bir şey var.
Bir hata yapma endişesi, bir zarar verme endişesi, bize emanet gibi hissettiğimiz bizim hayatında en kritik rolü oynayacağımızı düşündüğümüz bir canlının hayatında bize bağlı bir nedenle, yaptığımız ya da yapmadığımız bir şey nedeniyle acaba kötü bir şey olur mu korkusu. Bu ilk üç yılda en şiddetli, en yoğun ama bereket versin insan zihninin, beyninin gelişimi hiç durmuyor. Bunun daha yoğun olduğu zamanlar var. sıfır üç böyle bir zaman, on iki on altı böyle bir zaman en yoğun olduğu. Ama bu başka zamanlarda önemli, kritik gelişim fırsatları olmuyor anlamına gelmiyor. O yüzden fırsatlar biri biterse öbürüsü geliyor.
Peki çocukları yönlendireceğiz mi, yönlendirmeyeceğiz mi?
Yani çocukları yönlendirme doğru Yani çocuklar üzerinde bir etkimizin olduğu zaman, en önemli zamanların hepsinde ortak bir nokta var.
Ya da yönlendirebilir miyiz?
Çocukların kendilerini güvende hissettikleri bir zaman olması. Güvende hissettikleri, güvenebildikleri insanlarla beraber oldukları ve o insanların aynı zamanda çocuklara da güvendiği, çocukların ne yapabileceğine, neyi ortaya koyabileceğine güvendiği ev ortamı, bir zaman dilimi ya da okul ortamı. Yaş büyüdükçe anne babalar dışındaki insanlar devreye girmeye başlıyor. Bunlar çocukların gelişimi için en uygun zeminleri sağlıyor. Ama o zeminde, o güvenli zeminde aynı evde büyüyen ikiz çocuklar bile, diyelim ki yani genetik olarak D N A'ları neredeyse bazılarında yüzde yüz, bazılarında e, aynı karnı paylaşan ikizler oluyor biliyorsunuz, e, eş yumurta olmayanlar. Onlarda bile bambaşka yönlere e, kişilikleri, hayat akışları, tercihleri gidebiliyor. Çünkü insan hayatını etkileyen çok sayıda faktör var.
Peki okul dediniz. Okul çocuğun gelişiminde, yenilenmesinde, yaşama hazırlanmasında nasıl bir etki sağlıyor?
Aynı evde olduğu gibi kendisini güvende hissettiği, yani güvende hissetmek ne demek? Bana burada kimse bilerek, isteyerek bir zarar vermeyecek. Ee, büyük bir ihtimalle benim yararımı düşünecek ve ben söylediklerimden, düşündüklerimden, yaptıklarımdan ötürü ayrımcılığa uğramayacağım. Nasıl birisi olduğumdan dolayı kendimle ilgili bir e, güvenlik endişesi hissetmeyeceğim. Bütün bunların olduğu ortamlar, ama çocukların zamanın önemli bölümünü geçtiği, neredeyse on beş en az yılı geçirdikleri okul bunu sağladığında kendi potansiyelini neyse, hepimizin potansiyelleri farklı, kendi aldığı kararlar doğrultusunda yönlendirme şansı artıyor bir çocuğun veya genç. Okulun rolü da bu, bunun için bir fırsat sağlamak. Anne babanın rolü de bu. Anne babanın rolü başlangıçta daha güçlü. Çünkü çocuğun bize ihtiyacı daha çok. Yani biz yetişkinlere. Ama bu ihtiyaç biliyoruz ki zamanla yavaş yavaş başkalarını da içine alacak şekilde genişliyor.
Yavaş yavaş.
Bu bizim anne baba olarak devre dışı kaldığımız anlamına gelmiyor. Çünkü biliyoruz ki çocuklar örneğin yirmili yaşlarda kritik kararlar verecekleri zaman bu etik bir konuda olabilir. Özellikle temel aile içerisinde küçük yaşlarda anne babalarıyla veya kendi aileleriyle kazandıkları temel değerlere göre karar veriyorlar. İçinde oldukları dönemin moda davranışlarına diyelim uyuyor gözükseler bile diyelim ki on altı on yedi yaşında temel bir konu geldiği zaman, temel konu nedir? Bir başkasının hakkını yemek mesela e, gibi bir konuda ailede ne gördüyse ya da bir erkeğin bir kadına davranış tarzı gibi konularda e, böyle bir farklılık, temel değerler kendini gösteriyor. O yüzden anne babalar kendi etkilerini zayıfladığı için bazen hayıflanırlar. O etki zayıflamıyor yani. Sadece bizim büyükler olarak fazla da zorlamamamız gerekiyor, etkili olacağız diye.
Ee, günümüzde çocukların konsantrasyon problemi var. Yani bir şeyi on saniyeden on beş saniyeden fazla görmüyorlar, duymuyorlar. Bu konsantrasyon problemiyle ilgili ne yapılabilir?
Bu tabii çok boyutları olan, klinik düzeyde doğuş neredeyse çok küçük yaşlardan itibaren bunu yaşayarak zorlanan ve eğitimlerini sürdürmekte ya da sosyal hayatlara, sosyal hayata adapte olmakta zorlanan ve klinik tanı alan bir grup dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu adıyla tedavi gören bir grup çocuk var. Çocuk ve genç ve hatta yetişkin olabiliyor. Ama görüyoruz ki duyduğumuz ve sizin kastınızın da biraz olduğunu diyorum. Yani bu şekilde klinik tanı almamış bireylerde dahi görülen genel olarak bir işte bu sosyal medyada iki saniyeden fazla bakmamak.
Evet.
Belki şu anda bu videoyu izleyenlerin bir kısmının ya bunlar da ne anlatıyor deyip çıkmış olması gibi. <laughs> Ve bu sadece gençlere mi özgü? Bu da tartışılıyor son dönemdeki bulgularda ama en belirgin olarak gençlerde, hatta bu zaman gereken zamanı, gereken konsantrasyonu verememe sebebiyle de alabileceklerini tam almama meselesi olduğu düşünülüyor. Ama gençler de diyorlar ki siz de bize konsantrasyonumuzu verebileceğimiz tipte şeyler sunmuyorsunuz diyenler var. Çünkü konsantrasyon motivasyon sistemiyle çok iç içe. Sizin ilginizi çektiği oranda konsantrasyonunuz artıyor. Sadece orada bir ayraç var. O ayraç da şu: her şey anında ilgi uyandırmayabiliyor. Hani bir şeyin tadını ya da keyfini hemen o anda hissedemeyebiliyorsunuz. Onun için biraz beklemek gerekiyor. Nedenle konsantrasyon süresindeki azalma bekleyebilme kapasitesindeki daralmayla ilişkili bir korelasyon var arada. Bekleyebilme, sabredebilme becerileri de inşa edilen becerilerdir. İnşa edilenden kastım, sofraya oturdunuz, işte herkes, anneniz yemekleri dağıttı, bir kardeşiniz tuvaletten henüz çıkmadı, onu bekliyoruz. Ya da babamız henüz işte elini yıkayıp gelmedi. Yani denir ya, hep, hep beraber herkes bir araya oturduğunda başlayalım yemeğe.
Bu bir konsantrasyon egzersizi. Hayır ben çok acıktım şimdi yiyeyim. on saniye daha bekleyebilirsin. Orada aslında bütün bu gündelik hayat eğer bir parçada anne babaların rolü açısından düşündüğümüzde bazen bizim içinde büyüdüğümüz bazı e, alışkanlıkları sürdürsek elimizde bazı araçlar var konsantrasyonu uzatmak için. Ama burada dijital hayatın etkisini ihmal etmeyelim. Çünkü dijital hayat hepimizde açıkçası hızlı, hemen doyum arzusunu arttırdı. Yeni bir şey daha var mı? Bir başka şey daha var mı? Ona bakma arzusunu arttırdı. Bununla ilgili çok teoriler var. İşte bu aşırı bolluk örneğin, değil mi? Giysi eskiden yılda bir alınırken şimdi haftada bir alınabilecek kadar ucuz demeyeyim ama edinilebilir fiyatlarla haftada bir değişen moda da var.
Tabii.
Böyle bir şey aklınıza gelir miydi, böyle bir şey olacak? O zaman her şey hızlandığında hayatta gençlerin konsantrasyon süresinin de eskisi kadar uzun kalmış olması mümkün olabilir mi? Bir parça toplumsal etkileri de hesaba katmak ve buna karşı bilinçli bir duruşla, örneğin telefonunuza bakma sürenizi kısıtlayarak, hayatımızda her yere dijital teknoloji tabii çok güzel bir şey ama mesela defter kalemden çocukları soğutmakta, uzak tutmakta acele etmeyerek bunlar yapılabilir. Nitekim görüyorsunuz Apple bile kalem üretti ki insanlar yazabilsin. Çünkü yazdığınızda aklınızda kalanla tuşladığınızda aklınızda kalan aynı değil.
Duyduğuma göre İsveç'te zaten eğitim sisteminde tabletten çıkmışlar, eski usul kara tahta, tebeşir oraya dönmüşler ki yazsınlar diye.
Evet ama bu değil mi? Diğer dışarıdan baktığınızda ne kadar demode yani onlar öyle diye düşünenler olabilir yani birçok ülkemizde de öyle bir genel bir dijital tapınma olduğu için birçok yerde.
Yok öyle demiyorum. Evet. <laughs>
Halbuki özellikle genç kızların örneğin sosyal medya e, izlemeleri ölçüsünde ruh sağlıklarında negatif ölçüde etkilendiğine dair çok ciddi dokümantasyonlar var. Yani özellikle kızlar daha çok etkileniyor. Belki onların sosyal duyarlılıklarının daha fazla olmasıyla ilişkilendiriliyor. Bu kendilerini dışta hissettikleri, başkalarıyla kıyasladıkları durumlar yarattığı için sosyal medyanın da sadece dikkat konsantrasyon açısından değil, negatif duygu duruma kapılma, kendiyle ilgili olumsuz düşüncelere kapılma riskini arttırdığını görüyoruz.
E, konsantrasyonla ilgili ilaçlarla bu konuda söyleyeceğiz bir şey var mı? Bu ilaçlar
Klinik düzeyde olanlar açısından faydalı, olmayanlar açısından böyle bir şey gerek yok. Dediğim basit düzeydeki bazı sadece bir akıllı telefon kullanımını belli zamanlara sınırlamak ve kendini birazcık zora sokmak, örneğin birazcık sıkılmaya razı olmak, bunları getirebilecek faaliyetlere ağırlık verdiğimizde en azından önemli bir kesim için böyle bir sorun hafifliyor. Ama yapmak zor.
ama yapmak zor.
Söylemek kolay.
<laughs> Evet. Hele torun sahibi olunca daha da zor. Onu görüyorum çünkü. Yani bizim tabletler havalarda uçuşuyor çocuklar geldiği zaman. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ee, inşallah tekrar görüşmek üzere diyorum.
Başka bir fırsatta memnuniyetle.
Efendim Tam T V'de Hoşsohbet programının sonuna geldik.
Lütfen bizi izlemeye devam edin, abone olun, varsa görüşlerinizi bizlerle paylaşın. Biz de sizlere cevap verebilelim. Şimdilik hoşça kalın.